Tamam mı? Biraz çok yakın olduk sanki lan bu sefer de.
Bir tık. Şöyle bir tık daha mı iyi bak şu.
İyi bence böyle.
Hayır hayır, az önce ben en önde durduğum için şey oldu da yani.
Ha, iyi oldu böyle ama.
Tanıtım videosu.
Kimiz? Evet. Ben başlıyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Ben İrem. Hacettepe Üniversitesi'nde fizik öğretmenliği okuyorum.
Sıra bende.
Evet, bu kadar.
Ben Sevilay. Okçu, Gaziantep. <laughs> Böyle 2020 mi?
<laughs>
Oo. Oo. Çok kötü oldum, heyecanlandım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Küfür etmeyeceğim dedikten sonra.
Ben de Hacettepe'de Fen Bilgisi öğretmenliği okuyorum.
Bu kadar.
Okuyorum. Yani daha fazla anlatabilecek bir şey, daha fazla... 20 Ekim doğum günüm. Haberiniz olsun.
Kutlamak isterseniz.
Mesela yani. Sonra Hacettepe Drama Topluluğundayız.
Ha, evet.
Bugün tişörtlerimiz geldi. Bu tişörtü de 6 ay bekledik be. 6 ay. Dönem bitti yani, bir tane oyunumuz kaldı.
Ya.
20 Mayıs. Son oyunumuz, son temsilimiz kaldı. Orada bir oyunculuk var.
Çok dağınık gittik ama lan. Anlar mı karşıdan izleyen?
Neyini anlamasın ki yani MBS'de.
Hacettepe Drama'dayız. Oyunda da var. Çok karışık gittik yani.
Hacettepe Drama'nın. Neyi anlatalım abla?
Sıralamaya göre gitmek lazım değil mi?
Ne yapayım ablamı, abimi mi anlatayım burada?
Hayır öyle değil. Dramaya nasıl gir? Nasıl oldu? Drama ne? Onu anlatmadım.
Evet. 2 dakika boşa gitti şu an. İzleyin.
<laughs>
Şimdi İşte. <laughs> İşte. <laughs> Bu kız fizik öğretmenliği 2. sınıf, ben fen bilgisi öğretmenliği 2. sınıfım. Hacettepe Üniversitesi'nde okuyoruz. Şimdi biz şu tişörtlerden gördüğünüz üzere Hacettepe Drama Topluluğu'ndayız. Hacettepe Drama Topluluğu'nu biraz sizlere tanıtmak, reklamını yapmak isteriz.
YouTube kanalının açılış amacı da bu bir yerde. Kendimizi tanıtmak, drama topluluğunu tanıtmak, kendi anılarımızı bir YouTube kanalında birleştirmek ve eğlenceli bir hale getirmek.
Mesela yani. Biz ikimiz de şeyle girdik. Web sayfasının şeyiyle, aynen Hacettepe Drama Instagram hesabı var arkadaşlar, bunu biliyorsunuz.
İnternet başvurusuyla.
Artık öğrendiniz.
<laughs> Artık biliyorum.
<laughs> Artık öğrendiniz. Orada bir katılım formu açmışlar. Normalde internetten pek şey yapmıyorlarmış. Katılımcılar almıyorlarmış ama biz denk geldik.
Denk geldik. Bacım.
Bacım bacım yani öyle denk geldik de bizi aldılar yani. 2 yıldır bu topluluktayız ki bir sonraki senelerde de umarım devam edebiliriz yani.
Evet.
Edebiliriz yalnız.
Etmeye çalışacağız. Çok yoğun gidiyor.
Etmeye çalışacağız yani. Biraz geçen seneden mi bahsetsek?
Geçen seneden bahsedelim o zaman.
Çünkü katılımımızı anlattık.
Az çok bilinsin.
Biraz da sen konuş.
Drama toplu olarak işte her yıl bir oyun çıkartılıyor. 98 yılında açılmış değil mi? Mesafe yok yine hepsi.
Tabii tabii.
Mezunları, drama topluluğunun mezunları.
Önceden buralar hep araziydi.
<laughs> Zeytinlikti buralar.
Dutluktu.
<laughs> Ondan sonra işte mezunları tarafından açılmış bir tiyatrosu var. Biz de drama topluluğunun içine girmiş insanlar olarak bir oyun çıkarma her yıl, bir heves uğruna tiyatroda günlerimizi geçiriyoruz. Bu kadar diyeyim ben de, ne diyeyim.
Bilmiyorum, sanki katılımcı alacakmışız gibi bir eğitimlerimizden falan mı bahsedelim? <laughs>
<laughs> Aslında çok eğlenceli bir yer. Yani günümüzün neredeyse her günü tiyatroyla alakalı bir yerde geçiyor.
Evet.
Sizin de bunu...
Bu yoğunluğa alıştıktan sonra bırakmak çok zor oluyor cidden yani.
Evet. Çok zor oluyor.
Ya şey oluyor, ne kadar bıksan da her gün aynı insanları görmektense falan, hele hele prova zamanı, oyun zamanı falan yani haftanın 6 günü sabahtan akşama kadar aynı insanları görüyorsunuz ama şey oluyor yani, bir yerde eğleniyorsun, o boşluğu da bir anda bırakınca da işte ben bir ay bıraktım da yani arkadaşlar diyecektim. Öyle. Bir an bıraktım, çok boşluğa düşüyorsun.
Düşürüyor, evet.
Evet, eğlenceli. Öyle.
Yani bu süreçte en sevdiğim.
Kaos ortamı. Bayılırız. Bayılırız.
Aslında bu kanal içerisinde bence bu dedikodular da yapılmalı. Siz kimseyi tanımıyorsunuz ama tanımanız da gerek yok. Olaylara hakim olursunuz, bilmiş olursunuz. Bence yine çok zevkli olur.
Bence de, bence de.
Yani bizimle de sohbet akar diye düşünüyorum ben.
Evet. Yorumlara yazın arkadaşlar şimdi kimleri öğrenmek <laughs> istiyorsunuz. Buradayız. Bekliyoruz hadi.
Güzel bir süreç olacağını düşünüyorum ben. En azından prova süreçlerinin nasıl olduğunu, oyunların nasıl olduğunu, teknik kısmının nasıl olduğunu, işte oyuna erken gelip oyuncuların ne yaptığını falan.
Evet.
Hayatımıza tanık olmanızı istediğimiz için bu videoyu çektik. Kredi borcuyla alakası bile yok. <laughs>
Yok ben o yüzden.
Onun dışında böyle ya. Ne konuşacağımızı da bilmedim valla.
Ben de bilemedim. O yüzden yani.
Aslında çok fazla şey var yani anlatabileceğin de. Neyi anlatacaksın kimseyi tanımadan?
Tabii ki de yani bir gecede hepsini mi çekelim? Evet, bir de bir gecede hepsini de çekmeyelim.
Ya işte şey olmuş olur. Bekleyen videolar. Elimizde bir video şeyi olmuş olur.
Evet. Beklemede kalın gibi.
Aynen.
Her hafta cuma saat 6'da 18.00'da.
Aynen o kadar ünlendik. En azından günlük bir tane inmesi lazım ki bunun etkileşim alması lazım.
Evet. Yarın mesela ne var?
Yarın morg var.
Oyunlarda bak bakalım. Morg mu var?
Burada da burun var.
Boş ver ikisini de ya. <laughs> Standı çekebiliriz yarın.
Ben okula gideceğim yarın.
Niye?
Bilkent'e.
Doğru. Tüm gün orada mı olacaksın?
Öğlen falan gelirim herhalde.
Videonun konusu saptı.
Ha şey... <laughs> Bir an çok günlük konuşmaya döndü de. Neyse. Mesela topluluklarımız için stand açıyoruz. Hacettepe Üniversitesi'nin Ünü 101'i var. Ünü 101 günü topluluk tanıtım günleri falan oluyor. Çok eğlenceli geçen günlerden birisi. Eğer Hacettepe Üniversitesi'ne gelirseniz, Ünü 101'e katılırsanız bizi de orada bulabilirsiniz muhtemelen. Önümüzdeki 2-3 sene boyunca yani. Aynı zamanda bu aralarda oyun için bir stand açmış durumdayız.
<sighs> Göt çürütüyoruz. Tanıtım günleri. Ay bilet satacağız, bilet şey yapacağız diye ama mecburuz. El mecbur.
Öyle.
Her gün git gel git gel vallahi.
Emeklerimizin karşılığını almaya çalışıyoruz. Şu sahneyi doldurmaya çalışıyoruz. Ay.
Ama sahne mesela eğlenceli geçiyor. Geçen gün sahneyi su bastı. En son <laughs> çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
En son Emre abi bana şey dedi. Bu suyun üzerine, bu suyun tut İrem diye bağırdı. Ben dedim Emre abi ne yapayım, üstüne mi atlayayım dedim. <laughs> Yani o çok epik bir andı.
Bu sahneyi de bu arada Hacettepe Drama öğrencileri ve Yekin Tiyatro öğrencileri diyecektim ya.
<laughs> Oyuncuları.
Gönüllüleri, oyuncularıyla birlikte temizleye, derslerini falan temizleye, temizleye, tuvaletlerini 3 saat boyunca temizleye temizleye açtık. Emek kokuyor. Emek kokuyor. Şuralar yani. Sevgi mesafeydi. <laughs> Sevgi neydi? Şunların derslerini temizlemekti falan yani. Ama şimdi mesafenin de şeyini yapalım.
Bir reklamını.
Gezdirelim yani mesafeyi insanlara mesela.
Gezdiririz canım. Biraz daha şey yapalım da kendimizi tanıtalım.
Evet. Hı.
Ondan sonra hem sahneleri tanıtırız hem oyunları tanıtırız.
Köllere gittiğimiz gün tekniğindeyiz bu arada. Sadece 2 kişi biliyor.
O da biziz.
Işığını. Bu iki. Yekin prensesi. <laughs> O gün bir Yekin'i de gezdiririz sizlere.
Olursa oyuncularla bir hasbihal, özellikle Talha Tosun'la.
Hı.
Bir şey diyeyim ama bak.
Kanka TC'sini de ver istersen. <laughs> Talha Tosun'un Instagram'ı aşağıda açıklamada arkadaşlar.
Tamam da oğlum, internette körler diye yazınca çıkıyor zaten.
Doğru, doğru.
İsim soy isim.
Bu arada Kasaplı'nın ilk kitabı bizim bu sene oynadığımız oyun. Onda Pınar, kadının soyadını hatırlıyor musun?
Pınar Odiev mi?
O benim İngilizce'de o kadar kıttır ki arkadaşlar anlatamam yani.
O oğlu bir şey. <laughs>
Belki de açıklamaya onun şeyini bırakabiliriz.
Yazısını.
Evet evet. Kadın bizim hakkımızda derken bu oyunumuz hakkında bir makale yazdı. Bizi övdü.
Ama aynen. Üniversite.
Yayınlama bir şey belge şey, Word sayfası yazdı. <laughs> Ne diyeyim? Ne diyeyim buna?
Haber düştü.
Aynen. Gaziantep Olay TV. Yekinden al haberi falan. İşte bir şey yazdı arkadaşlar, basın açıklaması. <laughs> Böyle bir şey yazdı. Onu açıklamaya koyarız. Oyunumuz hakkında az da olsa bir bilgi edinmek isterseniz. Bu kadar yani, daha fazla anlatabilirim.
Ankara'da olanları oyunumuza bekleriz. 20 Mayıs son oyun tarihimiz. Yani 20 Mayıs'a kadar birisi izlerse biz bekliyoruz. <clears throat>
Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Onu da yaz.
Oyunuza gelmek istiyoruz falan diye yani. 20 Mayıs'ta mesafe sahnede Koruyor 3 dakika mesafede standdaymış gibi hissettim kendimi ya.
Yok olmaz böyle. Çok şey oldu evet.
Saat 8'de falan devam ediyor.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Yerimiz yurdumuz belli.
Evet. Yerimiz yurdumuz belli. Buradayız her zaman yani.
Biz KYK'da kalıyoruz. O yüzden giriş saatlerinde sıkıntı olduğu için sahnede yatıp kalkıyoruz bazen.
Maalesef.
Öyle sıkıntılarımız oluyor. Güzel oldu. Ben sevdim bu şeyi.
Evet, normalde bu tiyatro drama topluluğundayız diye bazı günler izin almıştık. Sonra bir gün geç kaldık bu mesafeye su bastığı gün. Biraz da keyfiydi açıkçası yani saat 1'de girdik <laughs> KYK'ya. 1'de de nasıl gireceksen yani. O biraz şeydi, zorlamaydı yani.
Ama o gün yönetmenin dedikodusu vardı. Şimdi kim olsa burada otururdu, o dedikoduyu dinlerdi.
Yani şimdi aynen öyle, yok ben dedikodudan kaçarım falan demeyin.
Eğri otur doğru konuş şimdi. Yani sevmediğim bir insanın <laughs> sevmediğim bir insanın dedikodusu yapılacak.
O elik yapmayın falan.
30 kişi oturulacak ve kalkacak.
Biz orada olmayacağız.
<laughs> Aynen öyle.
Hele şuna bak.
Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, o gün konuşuldu da konuşuldu yani. O yüzden çok doğal ya. Ayağımı alıyorum <laughs> kışlı için.
<laughs>
Gerçekten çok doğal. Çoraplarıma bakın.
<laughs> Bu videoyu çektiğimizden etrafımızdaki kimsenin haberi yok. Söylemeyelim dedik başta. En azından bir...
Keşfedilmeyi bekliyoruz.
Evet. <laughs>
İki prenses. <laughs>
En azından bir abone sayısına ulaşalım. Çevremize utanmayalım dedik.
Evet.
Belli bir abone sayısından sonra açıklayalım bunu. Ya düşünsene şurada Emre abiyle röportaj yapıyoruz.
Bir an şey yapıyor. Biz YouTube kanalı açtık abi.
Ve bir sürü abonesi var, inanır mısın?
Evet evet. Güzel olabilir yani.
Emre abi var, sabahtan akşama kadar onu izler. Ne anlatmış bunlar diye.
Bir anda.
Oğlum hiçbiriniz mi duymadınız lan?
Mesela mesafe podcastlerde biz varız bir anda. Ama konu şey değil, tiyatro değil bizim dedikodumuz.
<laughs>
<laughs>
Mesafe Podcast'ten daha fazla dinlenir zaten.
Evet.
Eğleniriz ya.
Bence de bence de ya.
Onlar bizi konuk alırlar. Yo, onlar bizi niye alıyor oğlum? Biz onları konuk alırız.
Onların reklamını yaparız burada.
Aynen. Gel otur, otur önce abi. Otur Emre abi.
Onlardan daha fazla para kazanmamız yok mu yine?
Ha?
Ama onlar zaten para kazanmak için yapmıyorlar da.
Ya biz para kazanalım yine de ya.
Hep biz o yüzden yapıyoruz arkadaşlar ya.
Açık açık söyleyelim sebebini. <laughs>
Vallahi. Bir öğrencinin 20.000 borcu olabilir mi ya? KYK'nın yemeklerini de şimdi tüm Türkiye biliyor yani. Bu ulusal bir sorunumuz. <laughs> Öğrenciler olarak yani.
Yani bence güzel bir kanal olacak. Sizin de eğleneceğinizi düşündüğüm bir kanal benim açıkçası. Ben olsam izlerdim.
Ben de izlerdim.
<laughs> İnandım.
Aynen. 3 kişiden ikisi öneriyor.
<laughs> İkisi biziz.
Yani <coughs> doğal olsun dedik, kesmeyelim dedik. Olabildiğince kesmeden aktarılacak bir video olsun dedik, her şey dedik.
Şey de sanmayın ha bu arada. Her şeyi de kesmeden böyle saçma sapan video yapacağız gibi de sanmayın. Ben onların editlerini falan da uğraşacağız yani capcut lan.
<laughs>
<laughs> Reklam değildir asla.
Doğallık
Önemlidir, önemlidir, önemlidir.
önemlidir sonuçta.
Evet evet.
Ben de doğallık taraftarıyım.
Sok ağzını sok. Ay, ağzını <laughs> sok diyorum.
<laughs> Evet.
Ayağını sok kameraya yani.
Yani güzel olacak bence.
Bence de.
İlerletiriz biz buradan.
İlerletiriz 3-5 yıl sonra şurada bir şey yapmayalım mı? PR paketlerimiz <laughs>
<laughs> Şurada. Spot gönderiyorlar. <laughs> Tiyatro diye.
Pense falan çıkıyor şöyle. <laughs> En iyi, en kalitelisinden.
<laughs> İş iyice sapıyor bizden. <laughs> Tiyatro kostüm.
Bize bir yorgan şeyi falan geliyor Madame Coco'dan ısıtıcı. Isıtıcımız bozuk bu arada, bir düşüyor sürekli yani bir ısıtıcı alalım.
<laughs> PR'lar karışıyor.
Tripodumuz. Aynen mesela.
Şey parfüm, makyaj malzemesi yerine bizim bir alet çantası, <laughs> tripod, priz.
Doğru. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden bir ceket. <laughs>
PR'larımız karışmasın yani, öyle de olmadı. Mesela ben bir spot açmak istemem.
Bana çok özel konuştum şu an. Bize göndereceksiniz arkadaşlar. Adidas'tan. <laughs> Bunlar yani sponsor olabilirler ama biz makyaj yapan pek insanlar değiliz yani.
Evet.
O yüzden bize bir ceket, ayakkabı falan.
<laughs> Olabildiğince tekstil ürünü.
<laughs> Çok severiz. Evet. Tekstil. <laughs> Bir de şey yaparız böyle. Şuna bak diye. <laughs> Oteo bir rakip. Bunlar da bu. Bu tişörtler Sıla Sert tasarımı. Görebiliyor musunuz? Görmüyorsunuz. Nereden göreceksiniz? Dönmedim çünkü.
Sıla Sert miymiş tasarımcısı?
He, yarım saat halletti dedi ya. O yüzden.
Ha.
Oteo reklamını yaptık. Oteo da bizim Yekin Tiyatro'daki abilerimizin, ablalarımızın kurduğu bir
Giyim markası.
evet. Trendyol'da falan bulabilirsiniz yani. Baskıları ve şeyleri açısından iyi. Sadece fiyatların konusunda bize bir öğrenci olarak muzdaribiz.
Evet, çok pahalı geldi bize.
Çünkü Inditex'le aynı şeyde. Fiyat kalitesinde.
Çok pahalı aslında. Biraz indirim yapılabilecek.
Bence de öyle.
Butik değiliz sonuçta.
Evet evet.
Aa, öyle.
Ama o da şeyden dolayı tişört kalitesi cidden iyi ve tasarımlar da söylediğim gibi özel tasarımlar olduğu için yani. O yüzden bir tık pahalı gelebilir sizlere de. İşte Oteo'da bakmak isterseniz bakın arkadaşlar.
Konuşamadım.
Peki her videoya bir konu mu atayacağız biz?
Zorunda mıyız? Ne fark eder?
Hiç fark etmez. Bence konu olmadan spontane gelişen şeyler anlatılmalı.
Fark etmez. Spontane spontane.
Spontane.
YouTube ismi değişiyor.
Öyle.
Spontane.
<laughs> Bence öyle olmalı.
Bence de.
Yani konu atamadan ona göre konuş artık video.
Ben seni anladım.
Evet.
Ben seni anladım.
Öyle olmalı diye düşünüyorum ben.
Evet.
Baktığımız zaman. Evet. Neyse, bundan sonraki ilk videomuz yarın standla beraber gelir belki. Yarın bir stand videomuz olur. Her gün bir video atarız işte ya.
Ben şey yaparım.
Zaten günümüz video çekmekle falan geçiyor. Senin fotoğraf çekmekle geçiyor. Artık video çekersin.
Doğru.
Bir şey olur yani.
Evet. Peki şeyleri de drama toplumunun üyelerini de çekeyim mi? O KVKK ihlal olur mu? Olur mu?
Olur. Ama çekilmekten şey olmayacak insanlar olmalı. Mesela İpek'i çeksen şey olmaz onun için. Kanka ya beni koymayın demez.
Evet evet. Ay, ne yapacağız ama ya?
Ama tutup Elif Polat'ı çekersen şey der. Kanka beni çekip koymayın ya bak.
Hayır o şey mi? Hayır. O zaman şeyleri eskiler olarak mı? Hiç sormayayım.
Ya evet.
Ha, yenileri şey yapmam da.
Ama bence mesela özümü koyma. Mete'den dolayı.
Ha, Mete ile böyleyiz.
<laughs>
Böyleyiz bu arada.
Bunların da videoları gelecek.
Bunun da sebebi var. Bunun da bir sebebi var.
Hepsinin bir sebebi var. Toplulukla böyleyiz. Topluluktan kimle çok iyiyiz? Hiç kim, bir tek Barış'ı var. Sağ olsun.
Barış. TEOG birincisi bu arada.
Selam olsun.
Bu çocuk TEOG birincisi.
<laughs>
Vallahi. Hani başarılı insanlarız. Sanatta da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Orada da başarılı olmaya çalışıyoruz. <laughs> Elimizden geldiğince.
Yani anlatılacak çok şey var. Bilinmesi gereken çok şey var. Şimdi ben bunları hangisini anlatacağım? Drama topluluğunda yaşadığımız.
Ha.
Hangi birini anlatacağım?
Tabii.
Hangi tecrübeyi aktaracağım? Çok uzun.
Oo İrem seneye şey eğitim videolarını falan da koyarız.
Oo.
Coşarız.
Biz seneye bir köşeye döneriz bence ya.
Döneriz döneriz.
Yani bir ünleneceğiz.
Arkadaşlar bugün 10 tane burpee yapıyoruz.
Bir drama günü nasıl geçiyor diye.
Ha. Mesela yani.
Mesela yani. Ya da bir sahne günü nasıl geçiyor diye.
Evet. Evet evet. Bir de oyunları...
Bugün Körler'deyiz, bugün İvan'dayız.
Ha tamam diyecektim yani oyuna tek tek, oyunları tek tek videolar falan.
Buna göre yaparız.
Şeyden, oyunlardan kesitler falan.
Bir de etkinliğimiz de bol zaten.
Sizlerin de merakınız uyansın. Ha?
Ay, bizim de etkinliğimiz bol zaten. Her gün bir yerdeyiz.
Evet. Tabii. Ninja oynuyoruz falan. <laughs>
<laughs> Ah, ah. Bileydim böyle bir video olacağını en son Bandırma'ya gittiğimizde de bir şeyler çekerdik.
Evet.
Tatil vlog.
KYK'de kaldık arkadaşlar. Yine parasızız. Sorgulamayın. Tatile nasıl gittiniz diye yani.
Ay dur, yanlış şeyi. Şunu da boğazımı kesiyordum aman ha.
Boş boş. Öyle.
Bugün 16 Ekim 2014.
Ne 16 Ekim oğlum?
Mehmet Pişkin videosu çekecektim şurada 2 saniye bir dur ya.
Ha. <laughs>
Bu bir intihar mektubudur. Direkt konuya gireyim.
Öyle. O zaman ilk videonun sonunu verelim mi?
Şuna bak. Dur. 1, 2, 3.
2, 3.
Şuna bak.
Şuna bak.